Ne yapıyoruz?
Kutu açılımı.
Evet, kutu açılımı yapıyoruz.
Çok az.
50 altın al. 50 altın al Eyüp'cüm. 50 altın. Savaş kutusu.
Ben mi açayım?
Evet, sen aç. Öbürlerini. Bir tane büyük kutuyu da sen aç.
Bir tane büyük kutu mi?
Şimdi bir 9'dakini aç hadi. 9'dakini aç.
Zıplatayım mı?
Sen bilirsin. İstediğini yap.
3 kere zıplatacağım arkadaşlar. Böyle bir taktik var. Belki çıkar, belki çıkmaz.
Bel de çıkar.
Aynen inşallah.
Bel var. Hesapta bel var zaten.
Var mı? O zaman çıkmasın.
Aynen.
İkinci defa. Çıldırırım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben büyük kutuyu açıyorum.
Yine bir şey çıkmayacak büyük ihtimalle.
Yeter ya. Aksesuar değil mi? Bron.
Özgür şu an yatıyor arkadaşlar. Özgür çıldırdı.
Ya abi o kadar biriktiriyor ama yeter. Alev nedir? Dükkanda var zaten beyinsiz olur. Gerizekalı beyinsiz.
Beyinsiz olduğu için biz de kalmıyor beyinsiz.
Videoda küfür edeceğim arkadaşlar.
Hadi Özgür gel. Bizi çağırıyorlarmış.
Yemeyeceğim.
Ne?
Yemeyeceğim. Parka gideceğiz.
Tamam.
Eyüp gel. Bayrağına da basalım bir.
Bayrağını da basalım bir.
Bayrağına bas. Bayram nerede?
Senin taklitine gitmiştim.
Bayram yok ha.
Arkadaşlar ben geliyorum. Gelmeyeceğim aslında Özgür bir de anladınız mı?
Kaçta videoyu bitireyim, hadi bay bay.